Samet hazırlık yapıyor.
Hazırlanıyoruz. Ne yakalayacağımızı da bilmiyoruz ama bakalım nasip.
Bomboş.
Yok canım, bomboş da olmaz.
Donanımsal olarak yani.
Ha, donanımsal olarak evet.
Kapkara ya hava göre.
Maalesef Bursa gerçekleri.
Bu çok gürültülü ya.
Bolta hazır. Üstünde 50 gram kurşun var. 3 iğneli. İğnelerin boyu da 12. Küçük iğne. Mercan, mırmır, izmarit, karagöz, lüfer, kefal ne varsa yakalayacağız.
Hadi inşallah. <laughs> Hadi inşallah. Yeni oltam. Kalamar zokası.
Merhaba ben Samet, bu da kalamar zokası. <laughs>
Ya Allah. Ay şurası ne güzel oldu baksana.
Motor şeyinden oluyor o.
Şey dönünce.
Aynen.
Aziz Allah.
Az daha geriye koyalım hatta.
Ne oldu?
Şöyle.
Saçsız çıkıyor evet. Hadi sen yakala. Duymadı lan. Bak sallanıyor.
Nerede bunlar ya? Sena'nın odaklanışı.
Bizim
<laughs>
yaşam belirtisi yok ya.
Vallahi anlamadık.
Ondan dolayı duyularımı açmaya çalışıyorum.
Evet. Odaklan ki balık gelsin.
Babamı şimdi çok iyi anlıyorum. Eskiden küçükken biz hep beraber balığa gittiğimizde ses yapmayın, ses yapınca balık gelmez diyordu. Odaklanamıyormuş demek ki.
Aynen. Adamcağız onu düşünüyormuş. Şimdi bende kalamar zokası var ya, ondan biraz hareket ettiriyorum. Böyle.
Tık tık.
Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplarda gibiyim hakikaten ha.
Aynen.
Buz gibi hava. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bekliyoruz bakalım. Gelen giden yok. Allah Allah. Hadi arkadaşım. Ha bak vurdu. Bak duruyor. Bak. Aynen. Nane şelale.
Çinekoplar nasıl geliyordu? Şimdi
Çinekoplar burada yok.
akıntı var aşağıda ya.
Akıntı çok evet.
Ama arkadaşlar hiç balık yok. <laughs>
İkinci mera da boş. Üçüncüye gidiyoruz bakalım. 2'de 0.
Sürpriz oluyor be böyle. Değil mi?
Ya birazdan yakalayacağız ya. Dur bir daha açılış. Yarım saat oldu daha geleli ya. Sen neredesin?
Sobaya kilitlenmişim. Soba çok güzel görünüyor.
Sobaya bakın, çok güzel valla. Soba çok güzel görünüyor. Ama biz tabii ki de video çekiyoruz diye sobanın yanına da gidemiyoruz.
Evet. İşte abone de olmuyorlar. Böyle soğukta biz böyle video çekiyoruz ama sobaya bile gitmiyoruz.
Olurlar ya. Olurlar olurlar. Olurlar olurlar. Olurlar olurlar. Olurlar. <laughs> Üçüncü merada görüşürüz. 2'de 0.
Denizin rengini göstereceğim. Bir dakika, çok güzel.
Hadi. Sena'nın işi gücü deniz rengi göstermek zaten. Motorun yaptığı dalga köpürtmesi. Aa.
Şaka mı? Giderken belli olmadı ya. Durunca göstereceğim. Çok güzel görünüyor.
Evet evet güzel. Havalar soğudukça deniz temizleniyor. İnsanlar kirletemiyor.
Aynen. Oo.
Oo bak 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 şunu çek, şunu çek, şunu çek. Bak bak.
Bunu çekelim aynen. Of.
Hizmete bak. Bak abi eyvallah, elinize sağlık.
Oo. Elinize kolunuza sağlık abi.
Eyvallah abi sağ ol. Yo yo yeter abi. Eyvallah çok sağ ol.
Ama saçlarımı yiyeceğim. Yok yok. Geldi mi hayatım? Bence aldım.
Sena gene yapıştırdı izmariti bak.
Minnoşko. Sakin. Sakin. Değil.
İzmaritler gene doldu etrafımızda. Oy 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 oy. Gene izmarit. Kaçıncı izmaritin bu ya?
Galiba ya. Mercan umarım gelsin artık. Küçük ya.
Mercan gelecek.
Bunu salalım. Goodbye.
Hem kalamar zokası hem de yem.
Mera değiştiriyoruz gene. Birkaç tane izmarit ve mercan aldı Samet.
Yok mercan yok ya.
Mercan yok?
Yok mercan yok. O da izmarit. Hepsi izmarit.
Aa, öyle yani.
Isınmaca. <laughs>
Sılmacalar, üşümeceler. Balıklar nerede Sena?
Balıklar kaçmış.
Nereye kaçmışlar?
Yunanistan'a.
Yunanistan'a mı?
Aynen.
Göç mü etmişler, iltica mı?
Yo, havalar soğuk ya, tatile.
Tatile gitmişler.
Aynen.
Vay be.
Aynen. Sömestr tatiline gitmişler, gelecekler.
Gelirler mi? Ne zaman gelirler?
Gelirler gelirler. Bir hafta tatil yapsalar 7-10 gün sonra gelirler.
E biz ne yapacağız? Balık tutamadan biz yaşayamayız ki.
İşte İzmaritlerle falan takılacağız.
İzmarit'le takılınır mı ya?
Takılınır.
İzmarit Nuri diye bir adam vardı biliyor musun? İzmarit Necati miydi?
Valla İzmarit tava yaptık ya geçen, çok güzeldi bu arada.
İzmarit Nuri miydi? İzmarit koydum tavaya başladı oynamaya. İzmarit koydum tavaya başladı oynamaya. <laughs>
Bak 14 yetişkin can yeleği, 3 çocuk can yeleği kameradadır.
Tamam.
Başımıza bir şey gelirse haberin olsun.
Hemen haberin olsun diyorsun ha.
Koluma
Allah! Allah!
Buraya atabilirsin. Ya.
Kalamara bak ya.
Tamam lazım. <laughs> Çünkü boyu çok güzel.
Atayım mı dolduracağım? Yememi
İzmaritler, İzmaritler. İzmaritto.
Bence bu sefer güzel boy.
Güzel güzel. Kendin çıkart Allah aşkına, beni uğraştırma ya. Bakalım becerebilecek mi?
Bunun şeyleri batıyor mu?
Batmaz batmaz. Hadi.
Allah Allah. Ben tam yemeğini.
Helal. Çıkarttı be.
Bir daha gülüyorum sana.
Ay çok güzeldi. Biraz büyük olunca çok keyifli oluyor.
Bak. Hiçbir şey kalmamış.
Uçurmuşlar.
Sürmüşler.
Anne yemek kaptırdık.
Kaçtı mı geliyor mu? Ay.
Geliyor geliyor. Oo. Çifter çift.
Hadi maşallah maşallah. Açıldı sezon, hadi bakayım. Saldırın.
İstavrit gibi izmarit getiriyorsun he.
Aldım aldım.
Ben gene yedirdim ya.
Vallahi ben zaten bak yemin olsun.
Hayvana yazık ya.
Ne oldu? Niye yazıkmış?
Bizim abime söylesem yine takar mı?
Ay içeride.
Bir de seni yakaladım ha.
Yıldırım abi. Nerede?
Help me.
Bir saniye şunu takayım.
Bakar mı acaba?
<laughs> Ha, evet, evet. İttir şimdi. Terse doğru ittir. Geleyim mi? Getir. Tamam.
Felaket olmuş ya.
İyi yakalıyorsun, iyi tasmalıyorsun ondan. İyi tasma, iyi balık.
Kaçırmama.
Kaçırmama garantili, aynen.
Abla.
Hadi bakalım ya. Geldi.
Ha?
İndir, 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 indir.
Güzel.
Yok ben de tabii ki. Ama hep izmarit duruyor.
O
Aslında bu yerde mercan da oluyor.
Olur aslında ya.
Burada.
Yok canım, olmaz mı? Da.
2, 4, 6,
Bulmak.
Bulmak mesela aynen. Denk gelmesi mesela.
13 tane var.
Var mı? Var mı? Var mı? Ne çekiyorsun öyle ya? Üf. Mırmır. Getir. Getir mırmırı getir. Aynen.
Allah. Çok korktum.
Aa.
Kapak açılıyor. Ne bu, balık mı düştü oraya?
Balık düştü.
Aynen.
Kapağı aç kapıyı. Kapıyı aç.
Tamam.
Biraz serttir o.
Alayım.
Ama açılır.
Alayım. Sıkıntı yok.
Ha, aynen. Bir tur yeni takayım sana diyorum.
Nasıl gitti ya? Gidemez ya.
Ayarlarım, ayarlarım, ayarlarım. Ben bir kere açacağım.
Gitti.
<laughs> Onun yaşayası varmış.
Gel lan.
Niye?
Gel.
<laughs>
Gel lan.
Oha gitti geldi. Yok o çok çabaladı.
İyi, yapacak bir şey yok.
Onun hakkıydı artık o.
O gitmeyi hak etti.
Murat ne yapıyorsun?
Gitsin, yapacak bir şey yok.
Ya böyle
Var mı ya?
Ha gömdü mü? Gömdü.
İzmaritler.
Nerede? Sakin ol. Sakin.
Ya gene mi düşürdün?
Çıkartamıyorum ki.
Arkadaş ya. İçeri bari düşür şunu.
Dikeni de elime battı var ya. Güzel boy. Gitti.
Gitti artık nasıl?
Kaç tane düşürdüm ya.
Senin bu düşürdüğün 8-10 oldu. Balığı kaçırmıyorum bir de düşürüyorsun.
Evet ya.
<laughs> Öğrenecek öğrenecek daha.
Şimdi kar yağıyor, soğumasın.
Sena gene güzel bir şey aldım diyor bakalım. Yalan değilse ama belli zaten Misina'nın hareketlerinden belli.
Hadi bakalım ne çıkacak şu lapa lapa kar.
Hadi bakalım. Oo mercan Sercan. Oo ne kadar kırmızı bir mercan lan bu.
Mercan. Güzel, evet.
Sandalla geziyor.
Ay çok güzelsin ya.
Bunu düşürme bak.
Bunu düşürmemek için içeriye aldım.
Bunu düşürme, bu güzel.
Allah'ım çok güzel. Sakin. Ama
Kalamarın ağabeyini alacağım. Bırak.
elimi kesti ya.
Soğuktan elleriniz şişip kesilse de kimse abone olmayacak.
<laughs> Ya dur dur. Dur alayım dur. Bak şimdi. Şuradan tuttun tamam mı? Şuradan tuttun. Kıpırdayamaz zaten o. Sonra iğne ne tarafta bir bakıyorsun, anlıyorsun.
Ama olta da dolanıyor ya. Dolanmasın diye şey yapıyorum.
Dolarsın, bir şey olmaz.
Of çok güzelsin ya.
Ama ben de çıkaramadım. Şu an çünkü yemden göremiyorum ki nerede olduğunu iğnenin. Hah. Tamam.
Renge bak ya, çok güzel bir balık ya.
Sena dur bir. Çevir bakayım bir yanağını. Hah.
Benim iyi.
Aç ağzını.
Aşağısı mercan yapıyor.
Aşağısı mercan yapıyor dedi. Aşağısı mercan yapıyor dedi. Kar yağışı başladı. Hadi bakalım bir daha. Hadi bakalım bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yo yo, kaçmadı, kaçmadı. Aa şey, karagöz. Aynen. Ulan ne değişik değişik şeyler yakaladın ya.
Bugün aynen. Ne ararsan var.
Evet, oradan tuttun.
Tuttum.
İğnenin tersinden. Bak şimdi. İğne ne tarafaysa tam sen tersine doğru çek. Aynen. Aynen.
Şöyle.
Aynen.
Ben neden yapamadığımı anladım ya. Tamam.
Mücadeleye devam.
Ya.
Ver bana ver. Ver bana ver. Ver.
Yine çok küçük ya.
Ver. Bir şey al.
Bu güzel boy.
İsmail tutmayı unutmuş.
Aynen.
Allah.
Bana neler geliyor.
Benimkinin rengin çok garip değil mi ya?
Efendim?
Vallahi garip bir renk.
Nereye gelen? Bir şey var. Bakayım. Gelemiyorum ki.
Oh.
Arkada. Al onu ya. Hadi al bir tane.
Birazdan suya girecek zaten.
Aynen. Gittikçe denize doğru gidiyorsun.
Ya iyi bir şey var mı?
O ne be?
Yok ya.
Minnoş karagöz mü?
He.
Ne çıktı? Ne oldu?
İade.
Güle güle. <laughs> Ben de atayım.
Bana gidiyor sana ya. Allah gidiyor. Bak ben de yaptım valla.
Ne yapıyorsun?
Donuyorum.
<laughs>
Çok soğuk ya.
Buz gibi, buz gibi.
Ara ara kar yağıyor, ara ara buz yağıyor zaten.
Şu taraftan belli oluyor.
O kadar hissizleştim ki vuruşları algılayamıyorum ki. Yemleri yediriyorum yani artık.
Benim de elime iğne batmış, kanamış, hiç battığını bile farkında değilim.
Çok soğuk ya.
Hissetmedim.
Gerçekten demir gibi oldu yani.
<laughs> Geliyor mu bir şey?
Yok yok. Yemi takacağım şimdi.
Ben de yem takacağım.
Bak yem gitmiş, bak hissetmiyorum diyorum ya.
Yemlerim gitti.
Yem gitmiş. Her yerimiz donduğu için anlayamıyorum. Ama şimdi şunu atayım ben, bir mercan alayım.
Hadi bakalım.
Alayım şimdi mercan.
O zaman ben de yem takayım.
Sen de mercan al hadi.
Yemlerimizi takınca tekrar açayım.
Olur. Anlaştık.
Mercanı alırken. <laughs>
Anlaştık. Mercan alırken. Mercan.
Mercan değil ama
Karagöz.
büyük bir şey aldık işte. <laughs> Benim gene balık çıkarma savaşları. Hayvana eziyet ediyorum gerçekten.
Yok ya, eziyet etmiyorsun ya. Yaklaş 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 yaklaş. Güzel balık.
Donduk. Hava felaket. Felaket. Kar başladı. Lapa lapa. Şurada belli oluyor herhalde.
Ne olmuş?
Kar başladı ya lapa lapa.
Lapa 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 kar yağıyor.
Donuyoruz. Turumuz bitti artık, dönüyoruz. Bayağı da bir sürü balığımız oldu.
Var bak gösterelim gel. Sena gel. Gel Sena gel.
Ah, ay uçtu sandım.
Böyleli, böyleli, böyleli.
Böyleli mercanlar.
Mercanlarımız var. Mercanımız var.
Mırmırımız var.
Mırmırımız var.
İzmaritimiz var bir sürü.
İzmaritimiz var.
Karagözümüz var.
Karagözümüz var. Var oğlu var. Bir sürü şey var.
Bir sürü balığımız oldu.
Akşam bunları biz afiyetle yeriz. Bu akşam yemeyiz ama başka bir akşam yeriz.
Aynen. Bugün yetiştiremeyiz artık. Donduk ya. Şu halimize bak.
Vay, çok soğuk. Vallahi çok soğuk. Arkadaşlar bir abone olun be.
Biz artık dönüyoruz.
Ne?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ama abone olursanız da çok teşekkür ederiz.
Abone olun, abone.
<laughs> Görüşürüz.
Düşürmeyesin ha.
Sena vallahi dayılarla birlikte oturdu sobanın başına ısınıyor. Balıkçılık böyle bir şey işte ya. <laughs> Vallahi çok feci olduk ya. Donduk donduk.